Selam arkadaşlar. Bu bir çam ağacı dalı. Çam ağacı dalını göstereyim size. Bakın böyle örümcek yuva yapmış gibi. Ama bu bir örümcek yuvası değil. Görüyorsunuz, yuvanın dışında ölmüş karıncalar var. Şimdi bunun ne olduğuna bakacağız. Bakın. İşte bu yuvanın içinde binlerce binlerce tırtıl var. Görüyorsunuz, yuvanın içi tırtıl dolu. Tırtıl çok sağlam ipekten kendine yuva yapmış. Ağaç bile yapılan ipeğe takılıyor, çıkmıyor. Bakın. Benim çubuğum da gitti. Yapıştı. Ve şimdi bu yuvanın içine görüyorsunuz binlerce tırtıl. Şöyle göstereyim ben size dalı. Bakın tırtılın ağaç dalına yaptığı yuva. Görüşmek üzere, hoşça kalın.